Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce'deki yatırımları değerlendirmek üzere Karayolları Genel Müdürlüğü 4. Bölge Müdürü İlhan Aytekin ve beraberindeki heyet ile buluştu. Mutfak Sanatları Merkezi'nde Belediye Başkan Yardımcıları Cengiz Tuncer ve Serkan Yılmaz ile Fen İşleri Müdürü Okan Kaltun'un da hazır bulunduğu görüşmede Başkan Özlü Karayolları Genel Müdürlüğü'nün kentteki yatırımlarının son durumları hakkında bilgi aldı. Görüşmenin oldukça verimli geçtiğini dile getiren Başkan Özlü, Karayolları Genel Müdürlüğü 4. Bölge Müdürümüz İlhan Bey ve ekibiyle bir araya geldik. Düzce'de devam eden ve yapılması düşünülen çalışmalar noktasında bir görüşmemiz oldu. Önceliğimiz şehir içi trafiğinin bir an önce rahatlatılması adına Kuzeybatı Çevre Yolu'nun bir an önce tamamlanmasına yönelik çalışma yapılması oldu. Bizim ekiplerimiz de öz kaynaklarımızla Çamköy'den Hal Kavşağı'na kadar olan kısmın genişletme, asfaltlama ve altyapı çalışmalarını bölgede devam ediyor. Ayrıca karayollarının şehrimiz genelindeki diğer çalışmalarını da masaya yatırdık. İlerleyen süreçte olumlu anlamda yansımalarını hep birlikte göreceğiz. Tüm çabamız Düzce için ve Düzce'yi güzelleştirmek adına dedi.